Ses dalgalarında rezonans. Rezonans aynı frekans uyuşması demektir. Cisimler normal şartlarda çıkardığı sesin frekansına doğal frekans denir normal şartlarda. Yan yana bulunan iki diyapazondan birinin titreşimi ile titreşmeye başlayan ikinci diyapazonun yaptığı titreşimi zorla titreşimdir. Yani iki diyapazon dediğimiz şey, diyapazon nedir arkadaşlar? Şöyle Y şeklinde bir alettir. Bakın şu şekliyle bakın buradan sabit durur. <clears throat> İki tanesini yan yana koyuyorsunuz. Siz bir tokmakla buna vuruyorsunuz. Bu titreşiyor. Bu titreşiyor. Titreşince yandaki diyapazonda bunun titreşiminden dolayı titreşiyorlar. Bu doğal titreşim, bu da zorla titreşimdir. Bir cisme doğal frekansında zorla titreşim yaptırılmasına rezonans denir. Rezonans halindeki bir cismin titreşim genliği sürekli artar. Rüzgar doğal titreşim genliği sürekli artar çünkü aynı titreşimler üst üste gelerek daha yüksek bir titreşim oluşturur. Rüzgar doğal frekansında titreşen yapay bir köprüye yapan e, titreşim yapan bir köprüye eşit frekanslı itmeler uygularsa köprü rezonansa sürekli e, rezonansa girerek sürekli artan genlik sonucu yıkılabilir. Tıpta M R cihazları, cihazları ile vücuttaki hidrojen atomları rezonansa geçirilerek dokular incelenebilmektedir. Ses dalgalarında kırılma ve yansıma. Şurayı evet temizleyelim. Ses dalgaları da diğer dalgalar gibi bir engele çarptığında yansıma yapar. Yansıyan ses dalgalarının duyulmasına yankı denilir. Ses sıfır bir saniyede on yedi metrelik bir uzağa gidip yansıyıp geri döndüğünde ancak duyulur. Bundan daha kısa mesafelerde yansıyan sesler yankı oluşturamaz. Bir ortamda ilerleyen ses dalgaları sıcaklığı farklı olan bir bölgeye geldiğinde hızı değişir. Ses dalgalarının hızındaki bu değişme de kırılma denir arkadaşlar. Ses yalıtımı. Ses dalgalarının çarptığı yüzeyler tarafından yutulmasına sesin yoğrulması denir. Ses dalgaları bir yüzeye çarptığında sesin bir kısmı yansır, bir kısmı iletilir, bir kısmı da soğurulur.
Sesin ortamlar arasındaki iletimini engellemek için yapılan işlemlere ses yalıtımı denir. Aynı ısı yalıtımı gibi. Maddelerin sesi soyur, soğurma oranları farklıdır. Ses yalıtımında ses soğurma katsayısı büyük olan maddeler kullanılır. Hava sesin katılara göre daha çok yayı, daha çok daha zor yayıldığı bir ortamdır. Bu nedenle ses yalıtımında içinde hava gözenekleri bulunan köpük, cam yünü gibi malzemeler ya da arasında hava katmanı bulunan çift cam kullanılır. Aynı ısı yalıtımında olduğu gibi. Sesin yansıma ve soğurulma dengesiyle ilgili uğraş alanına da akustik denir. Örneklerimize bakalım. Ses yalıtımı ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Ses yalıtımı yalnız ses, ses stüdyolarında uygulanır. Evet, e, bilhassa orada önemlidir. Çünkü e, sesin yankı yapmaması gerekir. Ses yalıtımı, sesin iletimi ve yansımasına karşı yapılan bir uygulamadır. Ses yalıtım malzemeleri genellikle yumuşak ve pürüzlü yüzeylere sahip malzemelerdir. Bunların hepsi doğru. Cevabımız E seçeneğidir. İkinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisinin yukarıda açıklaması verilmemiştir? Bir cismin doğal frekansında zorla titreştirilmesi olayı rezonans. E, ses dalgalarının bir yüzey tarafından yutulması, soğurulma, cisimlerin normal şartlarda çıkardığı sesin frekansı, doğal frekans, yansıyan ses dalgalarının yansıma, e, ses dalgalarının tekrar duyulması, yankı. Demek ki akustikten bahsedilmemiş. Cevabımız A seçeneğidir. Bu örneğimizde Ahmet Özdeş K L diyapazonlarından K diyapazonunda ses oluşturarak durgun L diyapazonuna yaklaştırdığında onda da titreşim, titreştiğini gözlemliyor. Bu olaya rezonans demiştik. Buna göre hangileri doğrudur? L diyapazonu K ile rezonans olmuştur. Evet, doğru. L diyapazonu K'daki ile aynı frekansta ses çıkarmıştır. Evet, rezonans aynı frekansta titreşmek demektir. L diyapazonu ile K aynı genlikte titreşmemiştir. Evet, gitgide artan bir genlik oluşturuyorlardı. Hatırlarsanız o halde cevabımız bir ve iki C seçeneğidir.